Sevgili dostlar, tekrardan merhabalar. iki bin on yedi Y D T'de arkadaşlar çıkmış phrasal verb sorusunu çözeceğiz. Soruya geçmeden önce kısa bir hatırlatma. Sevgili arkadaşlar, Instagram'da süre sınırı var. iki üç dakikalık videoları burada paylaşamıyoruz. Instagram profilimizden YouTube hesabımıza geçip oradan izleyebilirsiniz. Sorumuza geçtik. Meditation is a learned technique for refocusing attention that blah blah different state of consciousness demiş arkadaşlar. Meditasyon, meditasyon farklı bir bilinç durumu nokta nokta yapan e, dikkat için öğrenilen bir tekniktir demiş arkadaşlar. Get along with ile birlikte kullanılır, ile iyi geçinmek ya da ile geçinmek, anlaşmak demektir. Grow apart yavaş yavaş uzaklaşmak, yavaş yavaş böyle ilişkinizin biriyle kopması. Look into incelemek arkadaşlar, şöyle bir e, göz atmak diyebiliriz. Araştırmak anlamı var. Bring about sebep olmak demek. Take after benzemek demek arkadaşlar. Farklı bir bilinç durumuna sebep olan demeniz gerekiyor. Burada get along with ile kullanıldığı için eleyin. Grow apart iki kişinin arkadaşlar yavaş yavaş ilişkisinin azalıp kopması. E, bu da olmaz. Burada dikkatten bahsediyor. Look into araştırmak, incelemek demek arkadaşlar. Herhalde dikkat araştırıp inceleyemez. Take after da benzemek demek arkadaşlar. İşte iki insanın birbirine fiziksel görünüş olarak benzemesi diyoruz ve cevabımız Denizli. Görüşürüz.